Dostlar, yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Şimdi ben böyle arkamda deniz ve ne yapıyorum burada? Yeni bisiklet turuma başlıyorum arkadaşlar. Yeni bisiklet turumuz uzun bir rota olacak. Yedigöller bisiklet turu diyebiliriz. İnşallah size güzel şeyler izletirim. İnşallah güzel şeyler görürüz. Şimdi evimden çıktım ve böyle bir yerde durdum. Açılış konuşması yapmak istedim sizinle. Ve buradan da aşağıda bir köy var. Dutliman köyü. Orada arkadaşlarım dün Biga'dan geldiler. Onlarla kamp kurucu, onlar kamp kurdu ve ben onları oradan alacağım. Oradan yolumuza devam edeceğiz. Öncelikle bir kahvaltı yapacağız. Tabii ki bu rotamız nasıl olacak size yolda yine anlatacağım. Bu rotanın nasıl olduğunu. Buradan Dutliman köyünden arkadaşlar sahil yolundan e, Karacabey Bayramdere'ye gideceğiz. Oradan e, yine sahilden Tirilye, Mudanya ve İznik Gölü'nün güneyinden e, rotamızı orada belirleyeceğiz. Ve son rotamız arkadaşlar Bolu Yedigöller olacak. İnşallah bunu başarabiliriz. Hava sıcaklıkları çok yüksek. Yükümüz ağır. İnşallah güzel bir tur olur ve size güzel şeyler izletirim. Hadi bakalım tur başlasın. Evet dostlar, turumuz başladı. Arkadaşlarımızla buluştuk. Şu an Sahil Yenice Köyü'nde oturduk böyle bir kahvede. Kahvaltı yapacağız. Evden kahvaltılık getirdik. Evet, size arkadaşlarımı tanıtayım. Semih arkadaşımız.
Merhaba.
Beden eğitimi öğretmeni aynı zamanda. Sporcu. Bir tek işlerinde ben sporcu değilim. Bakalım inşallah onlara ayak uydurabilirim. Yine Kemal. Kemal'i Kaz Dağları turundan tanıyorsunuz.
Merhaba, ben Kemal. Esnaf.
Kahvaltılıklarımız böyle. Bisikletlerimizi şuraya koyduk. Köyümüz güzel. Meydanı şöyle. Çok güzel bir köy. Şimdi çaylarımız gelecek ve biz kahvaltımızı yapacağız. Şimdi artık köyden çıktık. Güzelce kahvaltımızı yaptık. Ve Kurşunlu istikametine doğru ilerliyoruz. Şimdi artık yolumuz gene değişecek. Buradan itibaren de stabilize bir yol var.
Ve karşımızda yüzde sekizi geçen bir eğim var. Şimdi bir yokuş çıktık ve bir çeşmenin kıyısındayız.
Kaç yıldan beri bekliyorum o filmi. Ekim ayında girdim. Nasıl yapıyor abi? Çok mükemmel çekiyor.
Sıcaklık şu an otuz beş derece oldu.
İçindeymişim gibi hissediyorum kendimi böyle.
İlerlemekte zorluk çekiyoruz ve de yokuş e, çıkıyoruz.
Yani sanki ben yaşıyorum. O kadar güzel yansıtıyor adam.
E, böyle bir noktada durduk. Yolumuz çok güzel, manzaralı bir yol burası. Gelenler bilir. Sahil Yenice Kurşunlu yolu burası.
Biraz daha
Bur- buradan e, Sahil Yenice'den Kurşunlu'ya sanırım yirmi kilometre kadar bir yolumuz var.
eskiden Zeki daha fazla seviyordum. Ee, Avatar'dan sonra falan e, Uzay filminden sonra şeye Nuri Bilge Ceylan'ın hastası oldum.
Ama hep e, bozuk yollar ve e, yokuşlu yollar. İlerleyişimize devam ediyoruz. Manzaramız da bu arkadaşlar. Şöyle de bir çeşmenin kıyısındayız.
Zaten
Serinledik epey bir. Size çeşmeyi de göstereyim. Arkadaşlarımız serinlemeye devam ediyorlar. Şimdi Kurşunlu'ya devam ediyoruz. Yol çok yokuşlu ve çok sıcak. Şu an sıcaklık söyleyeyim size otuz sekiz derece sıcaklık var. Ve bu sıcaklığa rağmen ilerleyişimize devam ediyoruz. Yolumuz şu an düz bir hal aldı. Solumuzda deniz, sağımızda orman. Güzel, zevkli bir rota ama bazı yerlere acı veriyor. Ama biz yine de mücadeleye devam ediyoruz. Arkadaşlarımızı göstereyim size. Bakın ter içindeler. Ve şu an aslında çok mutlular. Çünkü bayır aşağı iniyorlar. Bakın kahkahaları duyuyor musunuz? Ama biraz sonra göstereceğim ben onlara. Bu kahkahaların yerini, bu kahkahaların yerine acı çığlıkları alacak. Öyle bir noktaya geldik ki resmen vaha gibi bir yere geldik. Ama sürekli
Yere sesine.
sürekli iniyoruz, inişteyiz. Bakalım bu inişin bir de çıkışı olacaktır mutlaka. Yani inerken hem mutlu hem mutsuzuz.
Ne yapalım? Buraya girelim mi?
Abi girelim ya.
Tatlı su.
Ben boxer'la gireceğim, altımdaki boxer'la.
Ben de ben de öyle yapacağım.
Bir şey yapalım ya, serinleyelim bir. Vücut ısımız düşsün ya.
Evet dostlar. Resmen bir vaha bulduk. Herkes çok sevinçli. Oo, buz gibi Kemal.
Oo süper. Su, su da dolduralım.
Benim şu bisikleti şöyle çekmem lazım ama nereye çekeceğim ben bisikleti ya?
Arkadaşlarımız dün geldiği için epey yorgunlar. Bu akşam duş da alamamışlar. Böyle doğal bir gölet bulduk.
Oha, soğukluk acayip.
Ve şu an Semih hocam suya giriyor. Ve şu an anlat bize duygularını hocam.
Oh. <laughs> Şu an hemen çıkar üstüne. Kemal. Ah. Oh. Abi.
Süper değil mi? Şöyle ormandan gelen tertemiz su.
Ah.
Hem yıkanın hem için yani bu suyu. O kadar temiz. Buz gibi buz.
Ve, ve vahamızdayız.
Süper. İşte bu.
Kemal de hazırlanıyor.
Ben hazırlanayım geleceğim ya. Çok fena bir.
İşte bisikletçiliğin bu yönü güzel. Doğanın içindesiniz.
Ve tekrar Barış'tayız.
Süper. Sıcak iyice bastırdı. Şu an kırk iki nokta altı sıcaklık. Yokuş tırmanıyoruz. Oradan serinlemiştik suda ama o serinlik bir anda bitti. Yine ter su içindeyiz. Vücudumuz yine kızdı. Tam böyle öğlenin sıcağı. Saat şu an kaç? Bir buçuk. Şey, alt şey mi çıkmış?
Üst.
Üst, üst klipsler çıkmış.
Abi.
Manzaramız da bu şekilde.
Nasıl olduysa olmuş. Şuraya koyayım hocam. Baksana ya. Bir tane sürtüyor.
Ah. Vallahi şey yapmışsın. Tekerler de sürtmüştür oradan mı?
Yok, tekerler sürtmez, o da sürtmüyor.
Sürtmüş bak biraz şurada.
Ha, ondan geliyor.
Hmm.
Nereye sürtmüş o?
Bak şuraları.
Arka.
Şu, şu bölgeye sürtmüş.
Tamam, bir sürtme sesi duyuyordum ben zaten.
Evet. Nasıl çıkmış o ya?
Ya ne bileyim arkadaş, çıkmış işte. Ben çözeceğim buradan.
Yokuş çıkıyoruz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım geliyor arkadan. Ben biraz durdum. Dinleniyorum. Onlar da yavaş yavaş yokuşu çıkmaya çalışıyorlar. Manzara güzel ama yokuşlar insanı yıldırıyor. Bir de çok yoğun bir sıcaklık var. kırk derecenin üzerinde. O da bizi yıpratıyor. Ama bütün bunlara rağmen bisikleti seviyoruz. Yola devam diyoruz. Uzun yokuşların ardından saat on beş elli iki ve Kurşunlu'dayız. Çok sıcak bir hava vardı. Bu bizi çok etkiliyor. Of. Şu an otuz altı gösteriyor fakat gün boyu kırktı. Şu an dudaklarım, ağzım bile oynamıyor. Kurşunun içine girdik. Devam ediyoruz buradan. Gördüğünüz gibi arkamda yazlıklar. Burası yazlıkçıları evinde bir yer. Deniz kıyısı, güzel plajları var. Burası Kurşunlu'nun girişi ve sahil kısmı. İnsanlar denize giriyorlar. Kurşunlu böyle bir yer. Tam böyle emeklilerin mekanı.
Gebertiriz abi. Çok yordu o yol bizi hocam ben.
Hmm.
Geldiğiniz yol berbat bir şey abi.
Daha biz ne kadar yorulacağız? Bolu tarafında. Bunlar şey, alıştırma Kemal.
Değil mi?
bin iki yüze çıkacağız.
Kaşar vereyim mi?
Yok. Ben böyle hiç tuzlu bir şey yiyesim yok şu an. Tatlı.
Dün de bende o vardı ya.
Kurşunlu'dan çıktık. Sahil boyunca böyle bir yoldan ilerliyoruz. Yolda tabii ki trafik akışı var. Artık ormanlık yollardan çıktık. Bu yolda biraz dar. Trafik akışı olduğu için de yolun kıyısından kıyısından gitmeye çalışıyoruz. Yol soğuk asfalt. Bu yüzden bazen titreşim yapabiliyor. <clears throat> Saatimiz şu an on yedi yirmi yedi. Artık Yeniköy'e doğru ilerliyoruz. Kendimize bir kamp yeri bakacağız. Ve bu akşam orada kalmayı planlıyoruz. Şimdi artık yokuş bitti. Ve bayır aşağı iniyoruz. Derken bir yokuş daha başladı. Şöyle bakın arkadaşlar. Ormanlara ne kadar yoğun bir bitki örtüsü var. Hem aşağıda hem yukarıda. Şu an en önde Semih hocamız var. Arkada Kemal Bey. Bunun arkasında da ben. Yeni bir koydayız. Bu köyün adı Malkara. Çok güzel bir plajı var. Çok güzel bir plajımız var. Ve sağda güzel bir park yeri ve geniş bahçeli evler. Buranın adı Malkara. Adamların evlerinin konumlarına bak.
Evet.
Yaşıyorlar bu hayatı be. Ama
Sahip olamayacağım.
ama her şey, her yer bizim. Bizim de öyle bir özelliğimiz.
Ve duşlar. Dört gözle beklediğimiz akşamleyin sabun ve şampuan görecek ışıklar.
Aynen.
Sene böyle Bergama'dan geliyoruz.
Dostlar, böyle bir mekana geldik. Şu an Yeniköy'deyiz. Yeniköy'de ne yapıyoruz? Öncelikle denizimize girdik. Duşumuzu yarım aldık. Daha duş alacağız. <laughs> Duş almaya devam edeceğiz. Çünkü çadırlarımızı kuracağız. Çadırları kurduktan sonra duşumuzu alıp öyle yatacağız. Şöyle bir Yeniköy gezdik, dolaştık.
Benim pedal bağlantılarımın hepsi gidince artık.
Kendimize yemek yiyeceğimiz bir yer bulduk. Bugün çok yorucu bir gündü. Ee, aşağı yukarı elli kilometrelik bir yol yaptık.
Sesi yok.
Yapmayacağım uçuyor.
Ama yolumuz genelde hep yokuşluydu.
Benim bir Mısır'da no boş ver şimdi.
Yarın buradan e, devam edeceğiz. Tirilye istikametine gideceğiz.
Yine aynı olan yerlere yaparım da.
Burada bir yerde kamp kuracağız. Bir kamp yeri var.
İnşallah şeyden geliyordur, o pedallardan geliyordur.
Oraya gideceğiz. Bisikletlerimizi şu şekilde park ettik. Ve burada hep böyle küçük küçük dükkanlar var. Biz de bir tanesine oturduk. Ve şu an burada döner yiyeceğiz.
Hocam. Hocam bak şimdi bak. Birazdan gene bak dönüyor olacak. İleri doğru döndürdüm.
Göbek mi?
He?
Göbek. Göbek bakımı mı?
Ya o kadar akıcı işte.
Bugün tabii ki turumuzun ilk günüydü benim için. Ve yorucu oldu bu ilk gün. Ee, geldikten sonra işlerimizi yaptık. Ne işleri yaptık diye soracak olursanız, neler yaptık bugün ee, arkadaşlar geldikten sonra kamp yerinde. Bir kere öncelikle bisikletlerimizi temizledik. Çünkü tozlu yollardan gelmiştik. Çantalarımızı sildik. Aynı zamanda bisikletlerimizin zincirlerini temizledik. Ve e, kişisel bakımımızı yaptık. Yani duşlarımızı aldık. E, çamaşırlarımızı yıkadık. Tabii bisiklet turu öyle e, gelişi güzel olmuyor. Bisiklet turunda e, bazı şeyleri yapmamız gerekiyor. Biraz zor bir tur. Sürekli terliyorsunuz. Çamaşırlarınızı yıkamak zorundasınız. Bunun için de biz neler e, yaptık? Bütün bunları saat şu an on ikiye çeyrek var. Yani sıfıra on beş dakika var. Bunların hepsini yaptık ve daha bundan sonra yatıp dinleneceğiz ve sabahleyin erkenden de kalkacağız. Bugün böyle oldu. Yarın akşam artık erken bir şekilde yatacağız. Şöyle çadırlarımızı ve bisikletimizi göstereyim size. Tabii görebilirseniz.
Çadırlarımızı işte böyle bir platforma kurduk. Hocam çimlerin üzerine kurdu. Ve şu anda bakın biz zincirlerimizi temizledik. O biraz geç kaldı. Zincirini temizliyor şu an. Bisikletçilik zor iş. Öyle yatayım uyuyayım olmuyor.